İyi akşamlar. Hoş geldin yavrum. Yani. Hoş bulduk anne. Ben biraz uzaklaşmak istiyorum. Sizinle geleceğim bir süreliğine. Bir süreliğine? Hani demiştim ya sana. Burada kalmak için dört sağlam nedenim var diye. Evet. Dönmek için de dört sağlam nedenim var. Sadece şu an nefes alamıyorum. Tamam. O zaman... ...yarın üçümüz de yolcuyuz. Yine evine. Benim evim onlar. Döneceğim. Ne zaman? Yakın değil. Alışırsın. Dönmek istemezsin belki. Ben odama çıkıyorum. そう。 Hocam müsait misiniz? Ali, müsaitim tabii gel. Okul gezisi birdeydi. Niye erken geldin? Ben gidiyorum hocam. Nereye? Londra'ya bizimkilerle beraber. Bana teşekkür etmek istedim. Onca yaptığın şeyden sonra. Ya böyle durduk yere. Sorun ne? Tekin mi? Yok hocam, boş verin. Ben gideyim hocam. Bizimkilerle vedalaşmadım zaten daha. Ali. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden? belki şans Bak, bir şey olursa ulaş bana. Tamam? Tamam. Yolun açık olsun Ali. Sağ ol hocam. Bizimkilere versem unuturlar kesin. Sen verirsin abi yaprağı. Şimdi okul gezisi falan bayağı mesafe. Yol tutar onu kesin. Bundan yarım içiyor abi tamam. Ha bir de... ...bak kesin seni cam kenara diye darlar, garanti darlar. Oturtmuyorsun. Güneş vurur, burnu falan kanar. Koridor tarafı, tamam Tamam aslan, bu iş bende. Eyvallah hanım, sağ ol. Ne istiyorsun ne? Hiçbir şey. Konuşmak istiyorum sadece. Ne hakkında? Ali. Yaprağı seviyorsun değil mi? Yaprağı izliyorum uzaktan. Dolayısıyla seni. Farklı bakıyorsun ona. Nasıl farklı? Farklı işte. Diğerlerinden farklı. Herkesten farklı. Nasıl baktım seni ilgilendirmez. <laughs> Doğru. Nasıl baktım beni ilgilendirmez? Ama kime baktım ben ilgilendirir. Sağlamsın. Çok sağlam rakipsin. Doğru. Sen varsın. Ben varım. Ama birimiz kazanacak. O kişi de sen değilsin. Seviyor musun onu? Çok. O zaman ben kaybetmem. Nasıl yani? Yaprak sana aşık olsa ben kaybetmem. Yaprak tuttuysa ben kazanmışım demektir. Bana aşık olması gerekmez. Ben onu yıllarca böyle sevdim. Hmm. <laughs> Yaprağın canına en ufak sıkarsam... ...işte o zaman mutsuz olurum. Eğer ben mutsuz olursam... ...sen dünyanın en mutsuz adamı olursun.